Kardeşim sikindirik tabii, en kötü arabaya ben biniyorum. Bütün bak YouTuber'lar, Twitch yayıncılar, herkesi topla, en kötü arabaya ben biniyorum arkadaşlar. Milletin Mustang'inin, sıfır B M W'lerinin, efendime söyleyeyim Maybach'larının yanına A üç mü çekeyim? Passat mı çekeyim? Araba kaç kilometre? altmışa daha gelmedi valla. Çıtır. altmış bine gelmedi daha araba. Çıtır valla. Neyse ondan sonra şeye baktım. Dedim oğlum dedim ya. Yani burada arabayı tamire getirdiğim adam ağzıma sıçıyor benim. Benimle taşak geçiyor. Ahmet abi senin araba da artık ya. Olmadı falan diyor. Dedim ben de dedim bir Q yedi alayım ya. Hem dedim bu arabaya artık sığmıyoruz yani. Alfred Malfred falan filan derken. Dedim kaç para abi? Kaç para abi dedim ya. Bu bu dedim Audi dedim. Biz de dedim bir tane çekelim dedim ya. Bir Q yedi alalım dedim. Olur gibi dedim. Dedim kaç para olabilir? <sighs> bir milyon sekiz yüz sekiz bin altı yüz yirmi üç lira. Sonra dedim bir detaylara bir bakayım ne oluyor dedim. Bu ne, kim kim yani bizi hani kim öldürmek istiyor dedim bizi. Bunun dedim amacı ne bu sahnenin. Şu altı yüz yirmi üçe de çok takıldım bu arada. Mesela ben orada şey desem, şunu düz hesap sekiz yüz sekiz yüz bin. bir milyon sekiz yüz sekiz bin yapsak desem olur mu dedim. Neyse. Sonra ayrıntı yazıyor burada. Arkadaşlar adamlar aleti karıyla beraber, karıyla beraber, bak bunun içi kar dahil. Bunda kar dahil. Karıyla beraber netto fiyatı dört yüz yetmiş yedi bin lira. Yani aslında yarın şundan gidip yirmi yirmi beş tane alıp bütün mahalleye dağıtmam lazım benim normal bir dünyada. Ama hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Ö T V bir milyon kırk dokuz bin lira. <laughs> Oğlum ben şey zannediyordum lan. Bir tane kendime bir tane devlete zannediyordum. Öyle değilmiş o. Bir tane kendine üç tane devlete alıyormuşsun lan. Ben ne naif bir adammışım. Bak ciddi şaka değil ha. Bir kendine üç devlete. Hani bire iki de değil. bire üç.
Ben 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 onu birebir falan, lan birebir olsa neyse yine kabul edilebilir bir şey de. Bir kendine üç devlet olunca oradaki bilmem ne meclis üyesi amca Porsche Cayenne biliyor yani. Yapacak bir şey yok. Yani ben A üçe bindim gittim. <laughs> Kral Porsche Cayenne biniyor. Ne iş yaptığı belli değil amına koyayım. Neyse. Bakın bir milyon kırk dokuz bin Ö T V. E, K D V'ye bakıyorum arkadaşlar. K D V iki yüz yetmiş dört bin. Motorlu taşıtlar vergisi altı bin üç yüz doksan üç. Tescil ruhsat zıttırı bıttırı. Bunlar üç yüz beş yüz lira. Bunlar Q yedi alacak adama koymaz da. Yani şurada yaklaşık bir milyon üç yüz bin devlete veriyoruz. yedi yüz yetmiş yedi bin de arabaya veriyoruz. <laughs> Oğlum bu delilik lan. Oğlum biz nasıl yaşıyoruz lan böyle? Evet Chips, onu diyorum. Paran varsa bile bu kadar fuzuli para vermek koyuyor adama yani. Ben almam bunu. Öleceğimi bilsem almayacağım bu arabayı. Almayacağım. Almayacağım abi. Çünkü bunu bir... Ben bunu kabul etmek istemiyorum. Kabul etmeyeceğim de. Yani mesela isterseniz bakalım. Bakalım abi, şeyi çok merak ettim. Audi D E. Bakalım hadi. Anahtar teslim patlar. Kardomun kıçı patlar. Price katalog. Hadi bakalım. Audi Q yedi. Alle akzeptieren. Hazır mıyız arkadaşlar? Yükle. Yükle kankam. Yükle karışık gelsin. Yükle karışık gelsin <laughs> ananı sikeyim. Yüklüyor chat. Almanya'da bakma abi, başka ülkede bak. Hayır. <laughs> Geliyor, karışık geliyor. Geliyor, geliyor. Bunu siz istediniz. Bu penisi hep beraber yalayacağız. Aa, bir de bir de şeyde bakalım. Dur. İngiltere'de bakalım. I buy Audi. Audi diyorlar onlar bir de. Audi. I've got my Audi Q seven last year. It cost me like uh, twenty thousand quid. Ee, ne diyelim? Audi Q yedi U K. U K. Audi nokta co nokta U K. Hazır mıyız? Bu ne oğlum? Bunu niye böyle yaptınız lan? Oğlum bu ne lan? Benim bilgisayarım mı tırtladı? Sikim, ne yapıyorsunuz oğlum? Niye böyle bir... Neyse bakalım kaçtan gidiyor keke? Dizel mi? Benzin ver kardeşim. Bunlar ne abi? Oğlum fiyatı nerede? Fiyat fiyat.
Fiyat yazıyor muydu lan orada? Anasının avradı, bu çok uzunmuş. Dur abi, Inhaltsver Inhaltsverzeichnisse bakacağım ve oradan öğreneceğim nerede ne varmış. Inhaltsverzeichnis. Lackierungen. Fiyat nerede kankam? Oğlum Preisliste diye girdik buraya. Oğlum fiyatlar nerede yazıyor? Sen anasını avradını oğlum, fiyatlar nerede yazıyor? Bu ne abi bu? Oğlum fiyatlar nerede? Price listeye bastım fiyat. Oh gee. İlk baktığın tabloda öyle miydi? Allah, baştan <laughs> yükleyeceğim. İlk baktığım tabloda yazıyor muydu? Ben niye görmedim? Ben kör müyüm? Oğlum buradaki fiyat mı? Ha, okey. Okey. Arkadaşlar burada yazıyor fiyatlar. Bak. En ucuzu altmış sekiz bin R O S. altmış sekiz bin R O S. S-Line alırsan yetmiş iki bin dokuz yüz R O S. Bak altına da vergisiz fiyatını yazmışlar ama vergi sadece K D V. Vergi sadece K D V. Bu sadece, başka hiçbir vergi yok. K D V. <laughs> Ne yapıyor şimdi? altmış sekiz altmış sekiz bin R O S ne yapıyor? Euro to T L. Tamam. altmış altmış sekiz bin beş yüz. Arkadaşlar altı yüz on bir K. Buradan ne anlıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? elli yedi bin, bir dakika, K D V'siz fiyatı bir çevirelim. Bir dakika, bir saniye. Yani çok komik bir şey anlayacağız az sonra. K D V'siz fiyatı beş yüz on iki bin Türk lirası. Arkadaşlar vergisiz hali Türkiye'de daha ucuz. Nakliyatı, bilmem nesi, getirmesi, götürmesi, e, işte Türkiye'ye satış fiyatı birinci elden gidiyor. Nakliye oluyor. Türkiye'deki Audi merkezine satılıyor. Onlar da e, şeylere satıyorlar, galerilere satıyorlar. Arada yani üç dört e, kalem para kazanılmasına rağmen Türkiye'deki vergisiz hali Almanya'daki vergisiz halinden daha ucuz. Yani bizdeki fiyatı bayi karı dahil olmak üzere, Audi merkez karı dahil olmak üzere, ee, nakliye fiyatı dahil olmak üzere, gümrük vergileri dahil olmak üzere hepsini geçtikten sonra netto fiyatı Almanya'dan daha ucuz. Adamların memleketinden daha ucuz.
Diyecek bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Bakalım U K'de ne kadarmış baba? Baba accept baba accept. Anlat, sende kaç para? Retail cash price inclusive metallic paint elli yedi bin altı yüz doksan beş pound. Şu total amount'a bakmayın. Bu zannedersem şeye falan girerseniz. Parça parça öderseniz mi oluyor? kırk sekiz arkadaşlar, kırk sekiz ay girerseniz eğer beş bin beş yüz <laughs> poundluk kapora ödeyip kırk dört ay boyunca ayda yedi yüz pound ödeyerek bu araca sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar, İngiltere'de asgari ücret iki bin yirmi yılında ortalaması sekiz nokta elli pound saat başına. <laughs> Ananı sikeyim. Yani asgari ücretle çalıştığınız zaman ayda doksan saat çalışarak aşağı yukarı, değil mi? Tabi. Ayda doksan saat çalışarak aşağı yukarı seksen beş saat çalışarak bu aracı siz de alabilirsiniz. Abi Amerika'dayım, Dodge Charger alıyorum, aylık beş yüz dolar. Bizim de Allah'ımız var lan. Hadi cevap ver. Hadi. Hadi gel lan. Hadi lan. Bizim de Allah'ımız var lan. Ne yapabilirsin ki?
Hadi bakayım ha. O ne? Şu an, şu an müzik videosu izlemek istemiyoruz Taylan Beyciğim. Taylan Beyciğim bir link göndermiş. Lakin şu an hiç modumuzda değiliz. Şu an şu an çok daha önemli konular tartışıyoruz Taylan Bey. Çok daha önemli konular. Sen hoş geldin Alas Boy. Alfred vallahi şovunu yapıyorsun ha. Yani şu an çok boş bir şovdasın. Ben anlamadım seni. Bomboş bir şovda şu an. Alfred. Ne oldu babam? Çıkış mı istiyorsun? Annesi bu çıkış yapmak istiyor. Hadi çık. Hadi. Dur. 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 Anneni rahatsız etme. Hadi. Ne oluyor anlamıyorum ki. Ahmet Baba ile sekizinci ayda hoş geldin. Annesi. Alfo takılıyor öyle. Tamam ne yapalım diyor. Okey o da olur. Volta atmaya gitti kral. Nothing.